Kalk ulan buradan dedim yine.
Niye Allah Allah, çattık belayı.
Hey! Yok mu lan buraya bakacak hıyar?
Herif su koy veriyor, atayım mı?
Aa, dur, yabancı değildir o. Vay Duman Haydar! Vay Haydar, ne hale gelmişsin böyle be Haydar!
He?
Tanıdın mı beni?
Ay sarhoş Emin.
Ah tamam.
Bak ben geldim.
<laughs>
Ben Haydar. Duman Haydar.
Haydar, vay koca Haydar.
Koca Emin.
Biz seni öldü biliriz be Haydar.
Ölmedim ben ya Emin.
Bak aslan Haydar'ım benim Haydar'ım.